Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugün yine Fatsa'dayız. Son giden, geride kalan çinekoplara bakacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir yine kurşun arkası teneke kaşıkla beraber deneyeceğim. Bu 2 gramlık bir kaşık arkadaşlar. Onunla beraber av yapacağız. Hadi avımıza başlayalım bakalım. Sift adına bir atalım bakalım. Dikkat et abi. Evet Sinan kardeşim yapıştırdı, öyle tahmin ediyorum.
Yaptı.
Yapıştırdı. Bıraktı mı? Haydi be. Hadi kaçırma bu sefer hadi. Kaçırma. Ay maşallah. Evet güzel.
Abi o zaman işim.
Oğlum. Kaçırdı.
Farkına varamadım hiç. Tam kafa kafaya çıktım. Sen ne yapıyorsun?
Hop biz de siftahımızı yaptık. Eyvallah kardeşim. Evet güzel bir sarı kanat arkadaşlar. Evet kuzum. Seni nasıl çıkaracağız? Çok da güzel yutmuş. Ama elimizi kesme. Güzel. Evet Sinan kardeşim. Hadi kaldır. Hay maşallah. Belini girersin abi yavaş. Hadi bakalım.
İnşallah akşam saati bir iki tane daha alırız. Oo, abi çok sağdasın.
O kimdi ya?
Gördüm. Gördüm sen geliyorsun nasıl olsa.
O geliyor da ben oradayım, üstüme düştün ya.
Gitmeseydin oraya.
Önce bunu almışım burada. Kaç balığı var? Bakalım.
Sinan bir balık borçlandım bana.
Kaçırdı balığını adamın. Atalım bakalım. Bunlar geride kalan son neferler sevgili takipçiler. Karadeniz için konuşuyorum.
Ne dedim?
Gündüz güzel balık almışlar. Ben biraz geç kaldım. Güneş batıyor. Güneşte gündüz daha iyi yapmış tabi.
Kendini kurtar bak ya.
Kısmet bakalım. Bakacağız. Bir iki tane daha alsak yeter diye düşünüyorum.
Geliyorum ha, geliyorum.
Allah cezanı ver. Neyse yapacak bir şey yok. Bir tane de kaçırdım arkadaşlar.
Niye kaçtı o? Zımba atmadın değil mi?
Evet aynen. Amca kaşığa mı daldı?
Attı beni demek ki. Kaşar yakıldı ama bir de üstelik kurtuldu ya, nasıl oldu bilmiyorum.
Evet.
Bu kurtardı demek ki.
Evet. Haydi güzelim. Güzel. Gel bakalım kuzum. <laughs> Evet abi. Az kaldı kaçırıyorduk. Evet yine teneke. Yine çok güzel bir sarı kanat arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Hadi bakalım.
Ben dedim tutar Serkan abi tutar.
Senin canını yerim Ahmet. Gel şöyle. Ne yapıyorsun?
İyi abi.
Ahmet yani gidenler bir de peşinde kalanlar var biliyorsun. O geride kalanları böyle tek tek deneyelim dedik bugün.
Yokluğunda tek balığı çektim. Bak şöyle bakıyorum ileri doğru 2 saattir geziyorum. İlk balığı çekersin.
Öyle mi? Yok bu benim ikinci.
Yok şöyle bir buradakilerin içinde.
Ha uzun süredir. Evet evet doğru söylüyorsun. Nasip ya Ahmet.
Aynen öyle.
Nasip kardeşlerin güzeli. Ne yapıyorsun?
İyi abi.
Bu işlerin nasıl bir şey biliyorsun Ahmet'im.
Aynen öyle.
Sen nasılsın? Keyfin nasıl? Nasıl gidiyor?
Ya abi.
İyi, sağ olasın. Ahmet'im bir levrek yapalım yine seninle. Aa, takıldık. Takıldık. Sinan, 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 Sinan. Evet.
Kırmızı herhalde.
Kurtulduk. Kurtulduk. Usta olunca böyle oluyor.
Dur abi sallama sallama bekle.
Usta olunca böyle oluyor. Kestime. Kestime. Ay. <laughs> Abi o yerine buldu ama.
Az daha gidiyormuş.
Tam yerinde. Sen. Gidiyor musun Ahmet?
Buradayım abi.
Tamam.
Ahmet gidiyor mu? Ahmet gidiyor mu lan?
Evet, herkes şansını deniyor arkadaşlar. Tabii yoğun bir balık yok. Videoda da ifade ettiğim gibi son kalan balıklar. Ama sarı kanat lüfer çıkıyor. Tabii ben iki tane sarı kanat aldım. Son şanslarımız. Arkadaşlar bir dakika müsaade eder misiniz? Aslında bu saatte güzel olması lazım ama dediğim gibi arkadaşlar bugün 30 Kasım 2022 son sezonlar artık. Hadi bismillah.
Hadi güzelim, akşam saati bir iki balık yap. Bir iki atış daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra avımızı sonlandıralım. Bu avda arkadaşlar bu sistemde sadece attıktan sonra sarıyorsunuz. Balık vurduğunda zaten direkt biniyor. Çok hafif şu şekilde tasma atıyorsunuz. O kadar. Zor değil. Tarif etmesi inanın daha zor. Kaşıktan veya işte diğer at çek sistemlerinden biraz daha kolay sistem. Tabii balık iştahlı olması lazım. Merada balık olması lazım. Merada balık varsa yakalamanız çok kolay. Bir iki atış daha yapalım. Dediğim gibi avımızı sonlandıralım.
Evet, bu da son atışımız arkadaşlar. Evet. Bugünkü avımızı da böylelikle sonlandırdık arkadaşlar. 2 balık ben aldım. 3 tane de Sinan kardeşim aldı. 2 tane kaçırdı. Güzel aldı. Evet, gönlü güzel olan herkese rast gelsin diyoruz. Bugün de sesimizi Fatsa'dan duyurduk. Tüm gönlü güzel olan dostlara rast gelsin. Sağlıcakla kalın efendim. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle. Evet, geride kalan arkadaşlar herkese rast gelsin.